Geriye jog, geriye jog, geriye jog, geriye jog, geriye jog. Evet, evet, devam, sonra terse. Devam, sonra terse.
T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Zonguldak Kömürspor hafta sonunda kendi sahasında oynayacağı bin dört yüz altmış bir Trabzon maçının hazırlıklarına devam ediyor. Karaelmas Kemal Köksal Stadyumunda yapılan antrenman ısınma hareketleriyle başladı. Daha sonra yanlardan orta ve şut çalışması yapan futbolcular son bölümde çift kale maç yaptılar. Tribün liderleri Miraç Balcı ve Taner Aslantürk, Zonguldak Kömürspor'un antrenmanını ziyaret ederek teknik ekip ve futbolculara başarılar dilediler. Pazar günü trenleri doldurarak takıma destek vereceklerini belirten Miraç Balcı şöyle konuştu.
Şunu söyleyeyim. Ee, sosyal medyada şu son haftada yapılan ara transferlerle alakalı insanların yorumlarını görüyoruz. İster istemez haklı haksız bunu tartışmıyoruz ama geleni de bizim, gideni de bizim. Yani yapacak tek şeyimiz var. Bu takıma sahip çıkalım. Hep beraber playoff havasına girdik. İnşallah bin dört yüz altmış bir Trabzon maçında da güzel bir galibiyetten ayrılırsak nasip olur inşallah bu, bu sene playoff oynarız. Birlik beraberlik içinde olmamız lazım. Yoksa biz başaramayacağımız hiçbir şey yok. Eğer olamazsak e, düşmemeye değil de ortalarda kalırız. Heyecanımızı kaybetmek istemiyoruz. İnşallah bu heyecanla idmana geldik. Çocuklarla görüştük. Moral verdik. Söz aldık. Galibiyet sözü aldık. Biz de onların yanındayız bu pazar günü bütün Zonguldak şehri herkesi maça bekliyoruz. Hanımıyla, çocuğuyla, eşiyle, tribündeki kardeşlerimizden, bütün taraftar gruplarımızdan birlik beraberlik içinde biz de onlar sahada, biz de tribünde savaşacağız abi. İnşallah güzel günler yapacağız. Bu sene güzel olacak inşallah abi.